Amacının ve niyetinin her zaman farkındaydım. Şimdi saçmalamayı kes. Pılını pırtını topla ve ailenle birlikte bu evden hemen git. Yoksa sana yemin ediyorum seni bu evden zorla gönderirim. Defol buradan. Neden dik dik suratıma bakıyorsun? Beni duymadın mı? Hemen defol evimden. En başından beri niyetinin ne olduğunu biliyordum. Ama kızımın hatırı için bir şey söylemedim. Sana bir şans vermek istedim. Ama sen hep yılandın ve hep yılan olacaksın. İçin zehirle o kadar dolu ki benimle benim evimde buluşup zehrini akıtmak istedin. Ama şimdi sana söyleyeceğimi çok iyi dinle. Biz iki can bir araya gelse de akraba olamayız. Seninle sadece tek bir şey olabiliriz. Düşman. Sen benim düşmanımdın ve her zaman düşmanım olacaksın. Ne senin oğlun benim damadım olabilir, ne de benim kızım senin gelinin olabilir. Şimdi ne yapacaksan yap. Canın ne istiyorsa onu yap.
Ne yapıyorsunuz?
Bak Virendra, bana ettiğin bu hakaretlerin bedelini sana teker teker ödeteceğim. Gidelim oğlum. Bu evde yeterince hakarete uğradık. Bu adama rica ettim, önünde yalvardım ve neredeyse diz çöktüm. Ama yine de kabul etmedi. Kendi kızını bile umursamayan bir insan bizi hiç umursamaz. Hadi.
Arav. Arav hayır. Lütfen Arav. Beni dinle. Arav. Arav hayır. Arav. Arav lütfen. Özür dilerim ama ne olur beni bırakıp gitme. Arav hayır. Ne olur beni bırakıp gitme.
Hey Charan Singh. Gitmeden önce beni son bir kez dinle. Eğer bundan sonra seni bir daha evimin yakınlarında görürsem bu sefer seni öldürürüm. Sadece seni değil, bütün aileni yok ederim.
Sakın bir daha Virendra Pratap Singh'e bulaşayım deme. Yoksa senin için hiç iyi olmaz. Bu dediğimi hiç unutma.
Arav, Arav lütfen. Arav beni dinle lütfen. Arav gitme. Lütfen Arav. Git buradan. Sana git buradan dedim. Şimdi ne istiyorsun? Zaten her şeyimi elimden aldın. Annemi, hayatımı, mutluluğumu. Elimden her şeyimi almak sana yetmedi mi? Sadece Arav'ım vardı tek yaşama sebebim. O benim tek mutluluğumdu. Ama sen onu da berbat ettin. Sen beni mutlu görmeye katlanamıyorsun. Sen sadece kendini düşünüyorsun. Sen bencil bir insansın muhtar.
Bu doğru değil Nandini. Lütfen beni anlamaya çalış.
Evet, Nandini, babanı en azından bir kez dinler misin? Ne de olsa o senin baban. En azından onu bir kere olsun dinle.
Asla. Ne o benim babam ne de sen benim annemsin. O yüzden artık kimseyi dinlemek istemiyorum. Gidin buradan. Beni yalnız bırakın.
Nandini. Virendra, bana sorarsan şimdi Nandini ile konuşmak için iyi bir zaman değil. Eğer onunla konuşursak doğru olmaz. Çünkü ona söylediğin hiçbir şeyi dinlemeyecek ve anlamayacak. Bence onunla biraz daha sakinleştikten sonra konuşalım, olur mu? Hadi gidelim.
Bunu Nandini'ye nasıl anlatacağım? Ona onun düşmanı olmadığımı nasıl anlatacağım? Ben onun babasıyım. Ve bir baba her zaman kızının mutluluğunu ister. Ben ne yapıyorsam onun iyiliği için yapıyorum. Bu ailenin iyiliği için yapıyorum. Bunu nasıl anlamıyor? Chaudhry Charan Singh'i nasıl anlayamıyor? Neler yapabileceğini görmüyor. Bu gerçeği neden anlamıyor?
Nando,
Neden geldin? Kimseyle konuşmak istemiyorum. Git buradan.
kalk hadi. Buraya senin için gelmedim ki. Benim ne kadardır karnım zil çalıyor. Kendi huzurum için geldim. Biz ikiziz. Ve sadece ikizlerin sahip olduğu özel bir bağa sahibiz. Birimizin canı acıdığında diğeri bunu hissedebiliyor. Ve birimizin karnı acıktığında diğerinin de karnı acıkıyor. Hadi kalk artık. Hadi gel sana yemek yedireceğim.
Vir, gerçekten çok sinir bozucusun.
Ha, biliyorum biliyorum. Ve sen doğduktan hemen sonra seni gıcık etme ruhsatı aldım. Güzel mi? Bu arada bunu ben yapmadım ama beğendiysen övebilirsin. Al bakalım. Küçücük bir lokma, hadi ye.
Sen de sabahtan beri bir şey yemedin değil mi?
Sen ye.
Ye şunu.
Sen de boşu boşuna numara yapıyorsun. Daha önce yemeliydin.
Bir, muhtar Arav ve babasına çok kötü davrandı. Ve onu hiçbir zaman affetmeyeceğim. Hiçbir zaman. Muhtar çocuklarının mutlu olmasını istemiyor. Ama ben öyle kolay kolay pes etmeyeceğim. Ondan intikamımı alacağım. Muhtar yaptıklarının sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak Vir.
Ama bu çok yanlış. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Bir fikrim var. Şimdi göreceksin.
Ne oldu Virendra? Uyuyamıyor musun? Peki sana ninni söylememi ister misin?
Ninni mi? Ciddi misin? Tamam. Söyle bakalım. Belki uyumama yardımcı olur.
Tamam. Ama sen hala uyumamışsın. Ne oldu?
Nandini'yi düşünmekten uyuyamıyorum ve başım çok ağrıyor.
Ha, tamam o zaman. Ben gidip sana ilaç getireceğim. Hem uyumana yardım eder hem de başının ağrısını geçirir. Tamam mı?
Hı hı.
Hemen dönerim.
Bu kapıyı kim açmış olabilir ki?
Bunda emin misin? Son kararını söyle.
Hem de çok eminim.
Gecenin bu saatinde kim olabilir ki? Herhalde hizmetçilerden biri dışarı çıkmıştır.
Bu muhtarın taktığı başlığın aynısı.
Priyu baksana. Benim sebze almam gerekiyordu. Hadi sen de benimle gel, tamam mı?
Tamam, siz devam edin. Zaten işe gitmeliyim, tamam mı?
Peki.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Tamam, sen de.
Hey! Suda sen misin? Bu ne güzel bir sürpriz böyle. Seni görmek güzel. Aa, buraya başlık almaya mı geldin?
Hayır hayır, Priyu ve Anceli yenge ile birlikte mabede gitmiştim. Onlar sebze almaya gittiler. Ben de işe gidiyorum. Onları bıraktım. Ama seni görünce durdum. Bu arada yani <laughs> bu türban sana çok yakışmış.
Aa, anladım.
Takınca aynı muhtara benzemişsin.
Ben sadece deniyordum. Almaya niyetim yoktu.
Ne? Bence almalısın. Şunu bağlar mısınız? Bence bunu al. Eminim çok yakışacak.
Hayır, ben...
Hadi bayım, bağlasanıza.
Gördün mü? Sana çok yakıştı.
Tamam Suda, madem ısrar ediyorsun o zaman alacağım ama bir şartım var. Ben de sana bir başlık almak istiyorum.
<laughs> Sen bana başlık mı alacaksın?
Neden? Bunda ne var ki? Burada çok fazla var.
<laughs> Erkekler başlık takar, kadınlar takmaz.
Suda pardon ama...
Lütfen boş ver. Bak ben...
Evet, bir saniye, bir saniye.
Ama bir...
Gel, gel bakalım.
<laughs>
Kendine baksana. Bak. Ne kadar güzel oldun değil mi? Ve baksana, sözde erkekler için yapılan başlık bir kadında ne de güzel duruyor değil mi?
Ey yüce tanrım, sen büyüksün. Priyu, sen bu sıcakta sebze almakla uğraşırken şu Suda'ya bak. Tarlaların hepsine gözünü dikmiş. Bu kız da az kurnaz değilmiş hani. Vay canına. Karşısına çıkan fırsatlardan faydalanmayı çok iyi biliyor.
Ne diyorsun? Ne fırsatı?
Revari'nin kraliçesi olma fırsatından söz ediyorum.
Ne söylemek istiyorsan açık açık söyle, seni anlayamıyorum.
Baksana, sen gerçekten o kadar aptal mısın? Aklını kullanamıyor musun? Veer kim? Veer bu köyün muhtarının büyük oğlu. Yani bir gün muhtar gittikten sonra muhtar kim olacak Priyu? Veer Pratap Singh. Ve o sırada Veer Pratap Singh'in karısı her kimse, o ne olmuş olacak peki?
Muhtarın hanımı.
Evet. Şimdi anladın mı? Bak Priyu, ablan evlendikten sonra kesin şunu düşünmüşsündür değil mi? Muhtarın ailesiyle akraba oluyorum. Kraliçeler gibi lüks içinde yaşayacağım, güzel kıyafetler giyeceğim, takılar takacağım ve bir gün ben de aileden biri olabilirim diye düşündün değil mi? Ama Tanrı sana bir kez daha büyük bir fırsat verdi ve bu sefer hayallerini gerçekleştirebilirsin. Ama hayallerine kim engel oluyor? O. Baksana, o kız senin yanında kendini ne sanıyor ha? Tanrı ona güzellik bile bahşetmemiş. Ama sen çok güzelsin. Ve bundan daha da önemlisi, Veer senden hoşlanıyor. Suda'dan değil. Kızım, sen aptal mısın? Çocuk senin için deli oluyorken sen neden ona bağırıp çağırıyorsun? O yüzden kısmetinin önünü kapatma ve hazırlan. İleride muhtar karısı olacaksın. Anladın mı?
Bak sakın böyle bir fırsatı kaçırayım deme. Çünkü şu Suda var ya, çok kurnaz bir kız. Bu fırsattan faydalanır ve sen de sonra pişman olursun. Kader öyle her zaman karşına bunun gibi bir şans çıkarmaz. Bu sefer altın gibi bir fırsat kapına kadar geldi. O yüzden bu altın fırsatı kap ve muhtar karısı ol. Anladın mı?
Nandini? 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 Bu saatte nereye gitmiş olabilir ki? Her yere baktım. Yine de Nandini'yi bulamadım.
Muhtar, biliyorsun şimdiye kadar hayatımda en zor engelleri bile aştım. Ama dün yaşananlar çok fazlaydı. Artık buna dayanamıyorum. O yüzden bundan sonra hayatımla ilgili kararları kendim vereceğim. Bu evi terk ediyorum ve bir daha asla geri dönmeyeceğim. Sakın beni aramaya kalkışma. Çünkü ben artık bir yetişkinim ve kanunlar karşısında kendi kararlarımı verme hakkına sahibim. Hoşça kal, Nandini Singh.
Sen ne yaptın böyle Nandini? Virendra bunu öğrendikten sonra ne olacak? Tanrım, eğer Virendra bu mektubu okursa öfkeden gözü döner. Ben şimdi ne yapacağım? Lütfen bana yardım et Tanrım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.